Yemyeşil çayırların birinde adı Zıp Zıp olan bir tavşan yaşardı. Zıp Zıp için dünyadaki en önemli şey hızlı olmaktı. Rüzgar gibi koşar, bir oraya bir buraya seker, asla bir saniye bile yerinde durmazdı. En hızlı benim diye böbürlenirdi. Aynı çayırda bir de Pırıltı adında bir salyangoz yaşardı. Pırıltı her şeyi yavaş yavaş yapardı. Yavaşça bir yaprağın üzerine tırmanır, yavaşça bir çiçeğin kokusunu içine çeker ve arkasında gümüş gibi parlayan bir iz bırakırdı. Bir gün Zıp Zıp Pırıltı'nın yanından vız diye geçti. "Ne kadar da yavaşsın Pırıltı," diye güldü. "İstersen tepedeki o büyük kırmızı çileğe kadar yarışalım. Tabii ki ben kazanırım." Pırıltı gülümseyerek "Peki," dedi. Yarış başlar başlamaz Zıp Zıp bir ok gibi fırladı. O kadar hızlıydı ki yolun kenarında açmış rengarenk papatyaları fark etmedi bile. Pırıltı ise sakince yola koyuldu. Yolunun üzerindeki bir uğur böceğine "Günaydın," dedi. Bir su birikintisinin kenarında durup içindeki gökyüzünü seyretti. Her anın tadını çıkarıyordu. Zıp Zıp çileğe giden yolun yarısına çoktan gelmişti. Arkasına baktığında Pırıltı'yı göremedi bile. "Hah, o gelene kadar ben biraz kestireyim," dedi. Ve bir ağacın gölgesinde kıvrılıp uykuya daldı. Pırıltı yavaş ama kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Yolda uyuyan Zıp Zıp'ı gördü. Ona sessizce selam verdi ve yoluna devam etti ve hiç durmadı. Zıp Zıp gözlerini açtığında güneş batmak üzereydi. "Eyvah, çok uyumuşum," diye panikledi ve hızla tepedeki çileğe doğru koşmaya başladı. Zıp Zıp nefes nefese çileğin yanına vardığında Pırıltı'yı orada çileğin bir yaprağının üzerinde onu beklerken buldu. Pırıltı, "Hoş geldin Zıp Zıp," dedi sakince. "Yolculuk nasıldı?" Zıp Zıp o gün önemli bir şey öğrendi. Hızlı olmak her zaman kazanmak demek değildi. Bazen yavaş ve kararlı olmak, yolculuğun tadını çıkarmak çok daha değerliydi. O günden sonra en hızlı tavşan ile en yavaş salyangoz çayırın en iyi iki arkadaşı oldular.